Vallahi billahi almasak burada söyleyeyim. Bu Gazi Meclis'in ahı bizi tutar. Bedirhan Bebeğin ahı bizi tutar. Ve en son Esma Komutan'ın ahı bizi tutar. Yok öyle bir şey. Bu bütçesi savaş bütçesi değildir. Bu bütçesi Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Seçilme yeterliliğiyle yönetme yeterliliğinin aynı şey olmadığını, anayasanın ve kanunların bunları birbirinden ayrıldığını pekala bildiği halde ben Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı okurum. Senin gibi PKK'nın tüzüğünü okumam. Hadi oradan. Ben Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı okurum. Senin gibi PKK'nın tüzüğünü okumam. Hadi oradan. Bakınız. Allah'a çok şükürler olsun. Bugün Türkiye'de Doğu'nun maküs talihi lafını PKK'nın maküs talihine dönüştürdük. Şimdi Kandil düşünsün. Bu çocuklarımız belediyenin festivallerinden daha gitmiyorlar. Okula gitmesi gereken, hemşire olması gereken, doktor ve mühendis olması gereken anne sevgisine muhtaç çocuklarımızı zorla alıp taciz ve tecavüz etmek üzere o alçak, sapık, adı biçirpin Duran Kalkan olan Duran Kalkan'a oh bugün göndermiyoruz, göndermiyoruz, göndermiyoruz. Adı biçirpin Duran Kalkan olan Duran Kalkan'a oh bugün göndermiyoruz, göndermiyoruz, göndermiyoruz. Bu mecliste bu bütçenin, bu mecliste
Arkadaşlar, değerli milletvekilleri, herkes yerine otursun. Değerli milletvekilleri, herkes yerine otursun. Değerli milletvekilleri, herkes yerine otursun. Değerli milletvekilleri, herkes lütfen sessiz. Sayın Bakan konuşmasını tamamlıyor. Lütfen.
Son cümlemi söylüyorum.
Sayın Bakan buyurun, devam edin.
Sayın Başkan, çok saygıdeğer milletvekilleri. Bu bütçenin başından itibaren, bu bütçenin başından itibaren bu bütçeyi savaş bütçesi olarak söyleyenlere sözümdür. Bu bütçesi savaş bütçesi değildir. Bu bütçesi Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Bu bütçesi savaş bütçesi değildir. Bu bütçesi Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Diyarbakır annelerinin bütçesidir. Doğu ve Güneydoğu'ya kalkınmaya odaklanmış bir Türkiye var. Bu sefer sizlere operasyon sayısı, Sizlere etkisiz hale getirilen terörist sayısı verecek değilim. Cep telefonlarınızı elinize alın. Turistik Doğu Ekspresi'nde Mart ayına kadar yataklı vagonda boş yer var mı diye bakın, meseleyi anlarsınız. Iğdır'da, Kars'ta, Mardin'de otel arayın, otel arayın, meseleyi anlarsınız. İşte bizim terörle mücadele karnemiz budur. Bakınız, karne burada. Hiç başka bir karne değil. Türkiye'nin özellikle Doğu ve Güneydoğu'daki 26 vilayetindeki, Doğu ve Güneydoğu'daki 26 vilayetindeki turist sayısıyla dağdaki teröristin sayısının azalmasındaki yüz endeksi net bir şekilde gösteriyor. Dağdaki terörist sayısı 500'e indikçe Türkiye'nin turist sayısı Doğu ve Güneydoğu'da %241 artmaktadır. Biz tablolara bakıyoruz. Yine bütün bu ülkeye gelen milyonlarca turist, o trenleri, o uçakları, otelleri dolduran binlerce insan Türkiye'de mal ve can güvenliği yoktur iddialarını çürütmektedir. Çukur barikat eylemlerinden bugüne kadar Mardin'deki üniversite sayısı, Mardin'deki üniversite öğrenci sayısında %60 artış. Gelen turist sayısında Tunceli'de %365, Mardin'de %138, Diyarbakır'da %244 artış ortaya koymuştur. Biz orada terörün bitmesine, teröre gelen bütün desteklerin kesilmesine yönelik adım atarken özellikle siyaset yapan arkadaşlarımıza söylüyorum. Köstek değil, destek bekliyoruz. Terörle iltisaklı belediyelere görevlendirme yapıyoruz. Her kürsüye çıkıldığında bunlar seçilmiş deyip savunmaya geçiliyor. Affedersiniz, affedersiniz. Her kürsüye çıkıldığında bunlar seçilmiş diyor. 286 yıl cezayı ben almadım. 286 yıl cezayı geçen dönem aldığımız 94 tane belediye başkanı aldı, ben almadım. 286 yıl cezayı. Ve yine burada var. 286 yıl ceza, 286 yıl 280 ay. Ve yine kimse çıkıp bizden tek kelime özür dilemedi. Bunlar seçilmiş diye suçlarına göz yummak zorunda mıyız? O zaman da 2010'da Adana'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı ihaleye fesat karıştırmaktan niye görevden aldık? Yine söyleyeyim. Resmi 2012'de Balıkesir'de bir belediye başkanlığı. Kayseri'de, Bolu'da, Ordu'da, Ünye'de, İstanbul'daki belediye başkanlıklarını usulsüzlükleri sebebiyle niye aldı? O zaman bu sistem niye var? Seçilme
Sayın milletvekilleri biraz sessiz lütfen, biraz sessiz.
yönetme yeterliliğinin aynı şey olmadığını, anayasanın, tekraren söylüyorum, seçilme yeterliliğiyle yönetme yeterliliğinin aynı şey olmadığını, anayasanın ve kanunların bunları birbirinden ayrıldığını pekala bildiği halde ben Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı okurum. Senin gibi PKK'nın tüzüğünü okumam. Hadi oradan.